Efe, bu telefonu neden bıraktık?
Hı hı.
Niye olmadı o?
O şarjı bitti.
Şarjım bitti. Peki bu?
Şarjı bitti onun.
Aa, internetleri var mı peki?
Yok.
Yok. Peki. Hadi sırada hangi araba var?
Su.
Onun adı ne?
Açımını.
Vay, muhteşem Hudson Hornet. Hadi Hudson, sakın sen kaza yapma, tamam mı? Ya ama hemen kaza yaptın. İnanmıyorum sana. Efe, bunların renkleri aynı mı?
Anne, anne, anne.
Hangi renk peki?
Sarı.
Sarı değil anneciğim.
Kırmızı bu.
Hangisi kırmızı?
Bu kırmızı.
Evet, bu kırmızı. Bu hangi renk?
Eti kırmızı.
Hepsi kırmızı değil. Bu da kırmızı. Bu?
Kırmızı.
Peki bu?
Adını bilmiyorum.
Adını bilmiyorsun. Peki Luigi hangi renk?
Sarı.
Peki Mater?
Meti kafanı.
Evet. Peki King?
Ki
King hangi renk? Hadi bakalım, bileceksin.
papatya diyor.
Ne de?
Hı.
Dur, şurasını kapatmadan olmaz ki. Buraları kapatacağız. Sonra kapat.
Ya ama şöyle açayım, açayım, açayım biraz. Biraz.
Yarış mı yapacağız yine? Tamam, bir saniye bekleyelim o zaman. Peki Mater hangi renk? Merhaba arkadaşlar desene Efe.
Nerede afat?
Efe, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Desene. <laughs> Hadi, çok komik olacak.
Şunu.
Söyle bir tane. Efe, kameraya bak. Kamera nere? Efe, kamera nere? Bilmiyor musun? İyi.
Peki.
Bitiyor.
Peki King simülatörü mü çıktı yoksa?
Belki
Oo, King'i görüyorum. Yanında Hudson Hornet, yanında Şimşek McQueen. Hadi bunların renklerini sayalım. King hangi renk?
ki hem
Acaba hangi renk? Sen biliyorsun. Mavi.
may
Hudson Hornet hangi renk? Desene mavi.
may bu
<laughs> Peki Şimşek McQueen hangi renk?
kırmızı.
Şimşek arada kalmış. Peki bu araba hangi renk?
Bak kırmızı.
Peki şunun adı ne?
İki.
Hayır, şunun adı ne?
Üç.
Bak görüyorsun ya.
Gucci.
Luigi. Luigi hangi renk?
Gucci. Yoksa diyor.
Luigi hangi renk?
Bu yoksa
Yarışa giriyor ama önce rengini söylemen lazım. Yoksa yarışamaz.
sayı.
Sarı. Evet, aferin sana. Peki bu Makin Truck hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı. Peki küçük Efe hangi renk? Nerede bulamadım. <laughs> Burada mı? Efe mavi. Mavi. Neyi sevdin? Efe'yi mi sevdin? Niye onun adını Efe koydun? Niye onun adını Efe koydun? Neden?
Kırmızı oldu burada. Bakalım.